Altıncı sorumuz. Bir mağazada çalışan satış görevlilerine ödenecek ücretlerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Haftalık 500 TL ödeme yapılmaktadır. Günlük 1000 TL üzerinde yapılan her 100 TL'lik fazla satış için 10 TL ekstradan ödeme yapılmaktadır. Evet, günlük 500 TL altında yapılan her 100 TL'lik eksik satış için 5 TL kesinti yapılmaktadır diyor. Şimdi bakalım. Pazartesi günü ne oluyor? 1000 TL'lik satış yapılıyor. Bize ne diyor? 1000 TL üzerinde yapılan her 100 TL'lik satış için diyor. 10 TL ekstradan ödeme yapılmaktadır. Burada herhangi bir şey yok. 1000 TL'lik yapılmış, üzerinde değil. 500 TL'nin altına indiğinde ise ne kadar aşağısına inmiş? 400 TL. 400 TL aşağıya iniyor. Her 100 TL'de 5 TL kesinti yapılacaksa demek ki salı günü için 4 tane 100 TL olduğundan 4 kere 5'ten 20 TL'lik kesinti var. Kesinti varsa eksi 20 dedik. 700 TL için herhangi bir sıkıntımız yok bunun için. Neden? Çünkü 1000 TL'nin üzerinde değil. Bir ekstra ödeme almıyor. 500 TL'nin altında değil. Herhangi bir kesintisi olmuyor. Burada baktığımızda 1200 TL'de 200 TL geçmiş 1000 TL'yi. Her 100 TL'lik satışın 10 TL ekstradan da o zaman 200 TL geçtiği için 10-10 artı 20 TL ekstradan alıyor. Cuma günü yine 100 TL aynısı olacak. Eksi 20 TL. Bize diyor ki herhangi bir kesinti olmaması için bakın eksi 20 artı 20. Burada eksi 20 var. Bunun ne olması gerekir? Artı 20 olması gerekir. 20 TL ekstra ödeme alması için her 100 TL'lik demek 200 TL'ye fazla geçmesi gerekiyor 1000 TL'yi. Demek ki cumartesi günü 1200 TL'lik en az satış olmuştur diyor. Olmuştur. Fazlası olmuşsa ne olacaktır? Fazla alacaktır haftalığından ama bize eksik almaması için en az kaçtır diyor. En az 1200'dür. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.